Mırıldandığın her şeysin. Sesinden öpüyorum. Sessizliğine de eğiliyorum fakat neredesin? Kapanınca harflerinin kapısı, adın şiirim. Heceler gibi öpüyorum işte iki hecesin. Adından başlıyorum öpmeye. Kırlara çıkmış harflerinin arasından öpüyorum. Ağzın cennetim. Dilin hala çocukluğun suyuyla terli ve haylaz suyundan öpsem küskün bir çeşmenin, harflerin susuz, dilin cehennemim. Mırıldan dur bana. Senin üstüne harf getirmem daha. Ağız ağıza duruyor harflerin. Sevmenin birinci hali gibi telaşlı duruyor da ben utanıyorum. Üçü bakarken birini öpmeye senin. Harflerin aralanmış. Sesliler sevişiyor. Sessizlere bu cümlede sıra gelmeyecek gibi. Harflerin yatışınca belki duyarsın içinde sessizlerin uykusuz kaldığı o cümleyi. Aşkı seslendirirken unuttuğun mırıltı bizi sessizliğimizden doğru bağışlar belki. Bir ses sesini öpse, harflerin uykusuz kalır. Dün sabah önünden geçtim, kağıt gibiydi harflerinin yüzü. Araları açılmış olmalı, bütün gece sevişmekten. Mırıldandığımız şeyler kalmayınca aramızda, ağızda söz, gövdede ter, bir aşk bunlarla biter. Harflerin gülüştüğünü senin adında gördüm. Harflerin gülüştüğünü senin adında gördüm.